Kıyametin büyük alametlerinden olan Deccal, bu büyük alametlerin en tehlikeli olanıdır. Deccal isminin kelime anlamı iş karıştıran, ara bozucu, yalancı, hilekar, hakkı batıla, iyiyi kötüye karıştıran kimse anlamına gelmektedir. Ona bu isim, hakkı örttüğü ve çok yalan söylediği için söylenmiştir. Deccal'in bir diğer ismi de Mesih'tir. Mesih kelimesinin 50 tane manası vardır. Bunların içinde doğru söyleyen ile saptıran yalancı gibi birbirinin zıddı manalar da vardır. Allahü Teala iki tane Mesih yaratmıştır ki biri diğerinin zıddıdır. Mesih kelimesi Hazreti İsa aleyhisselam bakımından doğru söyleyen ve insanlara doğru yolu gösteren demektir. Mesih ismi Deccal bakımından ise insanlık için yaratılmış en büyük fitnelerden birisi olup çok yalan söyleyen ve insanları saptıran anlamındadır. Bazı kaynaklarda ona Mesih denmesinin nedenleri arasında iki gözünden birinin silik olması ve yeryüzünün tamamını 40 günde dolaşarak ayak basmadık bir yer bırakmayacak olması da sayılmıştır. Kıyametin büyük alametlerinden olan bu Deccal, insanlık için yaratılmış en büyük fitnelerden birisi olup, çok yalan söyleyen ve insanları saptırandır. Deccal kıyametin kopmasından önce insanlara olağanüstü haller gösterip, insanları doğru yoldan saptıracak olan Ademoğullarından bir insandır. İnsanların onu tanıması ve tedbir alması için Hazreti Peygamber Efendimiz Deccal'ın birçok özelliklerini bizlere bildirmiş olup, hadisi şerifinde de "Sizin adınıza Deccal'den başka şeylerden daha çok korkuyorum. Şayet Deccal ben aranızdayken çıkarsa, onun oyununu bozar, delillerini çürütürüm. Eğer ben aranızdan ayrıldıktan sonra çıkarsa, artık herkes kendini ona karşı savunup korumalıdır. Zaten Allahü Teala müminleri onun kötülüklerinden koruyacaktır. Deccal kıvırcık saçlı, patlak gözlü, Abdüluzza İbni Katan'a benzeyen bir gençtir. Sizden onu gören Kehf suresinin baş ve son tarafından onar ayet okusun. O Şam ile Irak arasındaki bir yerden çıkacak. Sağa sola her yana kötülüğünü yayacaktır. Ey Allah'ın kulları, imanınızı koruyup direnin buyurmuştur. Yine devamında Hazreti Peygamber Efendimiz'e Deccal'in yeryüzünde kalma süresi sorulduğunda ise 40 gündür. Bir günü bir yıl kadar, bir başka günü bir ay kadar, bir diğer günü de bir hafta kadardır. Geri kalan günleri ise sizin bildiğiniz günler gibidir buyurmuştur. Bir başka hadisi şerifte Hazreti Peygamber Efendimiz'e Deccal'ın yeryüzündeki hızı ve sürati ne kadardır diye sorulduğunda ise rüzgarın sürüklediği bulut gibi insanların yanından geçer. İlah olduğunu söyleyerek kendisine iman etmelerini ister. Onlar da iman ederler.
Göğe yağmur yağdırmasını emreder. Yağmur yağar. Yere bitki bitirmesini emreder. Otlar, çayırlar biter. İnsanların yayılmaya gönderdikleri hayvanları daha gösterişli ve semiz, sütleri daha bol olarak döner. Daha sonra başka insanların yanına gelerek onları kendine inanmaya davet eder. Fakat onlar kendisine inanmayıp teklifini geri çevirirler. Deccal de yanlarından ayrılıp gider. Lakin sabahleyin suları çekilip çayır çimenleri kurur, hayvanları da helak olur. Deccal bir örene uğrayıp definelerini ortaya çıkar der. O harabedeki defineler arı beyinin peşinden giden arılar gibi Deccal'in arkasından gider. Sonra Deccal baba yiğit bir genci yanına çağırıp onu kılıcıyla ikiye biçer. Vücudunun her parçası bir yana düşer. Ardından ona seslenir. Delikanlı gülümseyen bir çehreyle ona doğru gelir. Deccal böyle işler yaparken Allahü Teala Mesih İbni Meryem'i, yani Hazreti İsa aleyhisselam'ı gönderir. Mesih, boyanmış iki elbise içinde, ellerini iki meleğin kanatları üzerine koyarak Dımaşk'ın doğusundaki Akminare'nin yanına iner. Mesih parıldayan yüzüyle başını yere eğince saçlarından terler damlar. Başını kaldırınca inci gibi nurani damlalar dökülür. Onun nefesini koklayan kafir derhal ölür. Nefesi baktığı yere anında ulaşır. Mesih Deccal'in peşine düşer. Onu Kudüs yakınındaki Babülüt'te yakalayıp öldürür. Sonra İsa aleyhisselam, Allahü Teala'nın kendilerini Deccal'in şerrinden koruduğu bir takım insanların yanına gelir. Onların yüzlerini okşayarak Deccal fitnesinin sona erdiğini söyler ve kendilerine cennetteki yüksek derecelerini haber verir. Bu sırada Allahü Teala Hazreti İsa aleyhisselama vahyederek, kimsenin öldüremeyeceği kullar yarattım. Diğer kullarımı toplayıp Tur Dağı'na götür buyurur. Allahü Teala Yecüc ve Mecüc kavmini yeryüzüne gönderir. Onlar tepelerden süratle inip giderler. Öncüleri Taberiye gölüne varıp gölün bütün suyunu içer. Arkadan gelenler oraya vardıklarında, bir zamanlar burada çok su varmış derler. İsa aleyhisselam ile yanında bulunan müminler Tur Dağı'nda mahsur kalırlar. Onlardan her biri için bir öküz başı, sizin bugünkü paranızla 100 altından daha kıymetli olur. İsa aleyhisselam ile yanındaki müminler bu beladan kendilerini kurtarması için Allahü Teala'ya yalvarırlar. Allahü Teala da Yecüc ve Mecüc kavminin enselerine kurtçuklar musallat eder. Hepsi bir anda ölüp gider. Ardından İsa aleyhisselam ile müminler Tur Dağı'ndan inerler. Yecüc ve Mecüc'ün kokmuş cesetlerinin olmadığı bir karış yer bulamazlar. İsa aleyhisselam ile yanındaki müminler bu beladan da kendilerini kurtarması için Allahü Teala'ya yalvarırlar.
Allahü Teala deve boyunları gibi iri kuşlar gönderir. Bu kuşlar onların kokmuş cesetlerini alarak Cenab-ı Hakk'ın dilediği yere götürüp atarlar. Sonra Allahü Teala hiçbir evin ve çadırın engel olamayacağı bol bir yağmur gönderir. Bu yağmur yeryüzünü ayna gibi pırıl pırıl temizler. Daha sonra yeryüzüne meyveni bitir, bereketini getir diye emredilir. O gün bir grup insan tek bir nar ile doyar, kabuğuyla da gölgelenirler. Yaylıma gönderilen hayvanların sütü de bereketlenir. Bir devenin sütü kalabalık bir grubu, bir ineğin sütü bir kabileyi, bir koyunun sütü bir cemaati doyurur. Onlar böyle yaşayıp giderken Allahü Teala tatlı bir rüzgar gönderir. Bu rüzgar onları koltuk altlarından sarmalayıp her müminin ve müslimin ruhunu alıp götürür. Yeryüzünde insanların en fenaları kalır. Onlar eşekler gibi birbiriyle tepişip herkesin gözü önünde cinsel ilişkide bulunurlar ve kıyamet onların üzerine kopuverir. Buyurmuştur Hazreti Peygamber Efendimiz. Yine Peygamber Efendimiz ümmetinden 30 kadar yalancı deccal çıkacağını, bunların kendilerini peygamber olarak tanıtıp ben Allah'ın elçisiyim diyeceklerini haber vermektedir. Sahih-i Müslim'deki bir rivayete göre yine Hazreti Peygamber Efendimiz, ben Deccal'in yanında ne bulunduğunu iyi bilirim. Onun beraberinde iki nehir vardır. Biri beyaz su gibi görünür, diğeri yanan ateş gibi. Bir kimse Deccal'e yetişirse, ateş şeklinde gördüğü nehre gelip gözünü yumsun. Sonra başını eğerek ondan içsin. Çünkü o soğuk sudur, buyurmuştur. Bir başka rivayetlerde de Deccal'in yanında cennet ve cehenneme benzer iki şey bulunduğu, onun cennet dediği şeyin ateş, yani cehennem olduğu da belirtilmektedir. Deccal'ın özelliklerinden ve icraatlarından ayrıca bahsedecek olursak, Deccal bir Yahudi olup bu ümmetin sonunda ortaya çıkacak ve hakkı batılla karıştırıp hakkı gizlemeye çalışacaktır. Devamlı arkasında kalabalık bir insan grubuyla yeryüzünü karıştırıp küfrünü insanlardan gizli tutacaktır. Deccal kendisinin ilahlığını ilan edip, Allah'ın izni ve imtihan gereği olağanüstü şeyler göstererek insanları dinlerinde fitneye düşürecektir. Bazı insanlar onun fitnesine kanıp yolunu saptırırken Allah iman edenleri iman üzere sabit kılacaktır. Bu sebeple de müminler onun yalan ve fitnesine aldanmayacaklardır. Yine insanları öldürüp diriltecektir. Çok kuvvetli olup çok hızlı hareket edecektir. Kalın boyunlu olup alnı açık olacaktır. Kırmızı yüzlü, iri yarı biridir. Saçı oldukça kıvırcık olup iki gözünün arasında kafir yazacaktır. Deccal yeşil gözlü olup sağ gözü kör ve şaşı, sol gözü ise sönük ve içi çıkartılmış üzüm tanesi gibi olacaktır. Ayakları dengesiz ve çarpık olup yanında devamlı iki akar nehir olacaktır. Deccal gökyüzüne emrettiğinde gökten yağmur yağacak. Toprağa emrettiğinde ise toprak meyve ve sebze verecektir.
Yine toprağa emrettiğinde toprak hazinelerini dışarı çıkartacaktır. Kıyamet alametlerinin en tehlikelisi olan Deccal, Şam ile Irak arasında bulunan Horasan bölgesinde ortaya çıkacaktır. Deccal ortaya çıktığı vakit ise İspahan Yahudilerinden 70 bin kişi ona tabi olacaktır. Yeryüzünde 40 gün kalacak, Mekke, Medine dışında ayak basmadık bir yer bırakmayacaktır. Deccal'ın yeryüzünde kalacağı 40 günden birinci günün uzunluğu bir sene, ikincisinin uzunluğu bir ay gibi, üçüncüsünün uzunluğu da bir hafta gibi olacak olup, diğer kalan günlerde normal günler gibi olacaktır. Deccal dolaştığı beldelerde insanları kendisinin ilahlığını tanımaya davet edecek, insanları öldürüp diriltecektir. Gelmiş geçmiş en büyük fitnelerden olan bu Deccal'ın ortaya çıkma hadisesi ise Hazreti Mehdi aleyhisselam döneminde olacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam döneminde Müslümanlar aleyhine toplanan bir ordu ile savaş halindeyken birisi onlara gelip Deccal'in onların zürriyetleri içinde çıktığını, onlara halef olduğunu ilan eder. Bunun üzerine İslam orduları ellerindeki ganimetleri bırakırlar ve vatanlarına dönerler. Yaşanan tüm bu hadiselerle birlikte Deccal beraberinde yeşil şallı ve kılıçlı 70 bin Yahudi ile Şam'a yönelecek ve Hazreti Mehdi aleyhisselama saldırıya geçecektir. Burada Müslümanlar yorgun ve bitap düşmüş olacak. En güçlü olanlar dizleri üstüne oturmuş, diğerleri bitkin bir şekilde uzanmış olacak. Açlıktan bitap düşmüş, Müslümanların rızıkları ise zikirler olacaktır. Tüm bunların akabinde bir gündüz vakti yeryüzünü bir anda zifiri karanlık sarmaya başlar. İşte tam bu sırada Şam'ın doğusundaki beyaz bir minarenin yanına, iki ellerini meleğin kanatlarına koyarak hamamdan yeni çıkmış gibi, kızıl buğday tenli, saçları taranmış kıvırcık ve uzun şekilde, üzerinde sarımsı iki parça elbise olduğu halde Hazreti İsa yeryüzüne iner ve açlıktan harap ve bitap düşmüş Müslümanlara konuşma yapar ve tesbihata, zikirlere devam etmelerini söyler. Daha sonra cami Müslüman, Hristiyan, Yahudilerle dolmaya başlar. Burada herkes Hazreti İsa bizdendir diyerek aralarında kargaşa oluştururlar. Hristiyanlar çan çalarak, Yahudiler sesli dua ederek, Müslümanlar ezan okuyarak ibadete davet ederler. Bu kargaşayı gören Hazreti İsa aleyhisselam aralarında kurra çekmelerini söyler ve çekilen kurra sonucunda ezanı Muhammed'i çıkınca ezan okunur ve İslam tüm dünyada hüküm sürmeye başlar. Bu sırada Hazreti Mehdi aleyhisselam Mescid-i Aksa'da bulunmaktadır. Deccal da insanlara kan kusturmaya devam edip milyonlarca insana ilahlığını kabul ettirerek ordusu ile Mehdi aleyhisselam ile yanındaki Müslümanları Mescid-i Aksa'da kuşatma altına alacaktır.
Bu yaşananların devamında Hazreti İsa aleyhisselam sabah namazı vakti. Hazreti Mehdi aleyhisselam önde cemaatle birlikte namaza duracakken Kudüs'e gelir ve Mescid-i Aksa'ya girer. Bu sırada Mehdi aleyhisselam birkaç adım geri çekilerek Hazreti İsa'yı namaz kıldırmaya imamlığa davet eder. Hazreti İsa aleyhisselam bu durumu kabul etmeyerek imamlığa Mehdi aleyhisselamın geçmesini söyler ve İsa aleyhisselam Hazreti Mehdi aleyhisselamın arkasında namaza durur. Namaz bittikten sonra Hazreti İsa aleyhisselam Hazreti Mehdi aleyhisselama kapıyı aç der. Mehdi aleyhisselam kapıyı açınca dışarıda Deccal ve arkasında 70 bin Yahudi görürler. Burada Hazreti İsa aleyhisselam Müslümanlara seslenerek üç şeyden birini seçin der ve devam eder. İsterseniz Allahü Teala Deccal ve ordularını helak etsin. Sizin takatınız yok zaten. İstirahatınızı bozmayın, Allah onları helak eder. İkinci tercihiniz yere emredeyim. Allah'ın emriyle hemen yer çeksin, onları batırsın. Ya da üçüncü tercihiniz olarak Allah size bir silah göndersin, güç kuvvet versin. Onların da silahını size işletmesin. Böylece intikamınızı alırsınız der. Müslümanlar ise biz de bir şeyler yapalım, içimiz rahat etsin diyerek üçüncüsünü kabul ederler. Yahudiler korkularından titreyerek ellerini kılıçlarına atamayacak dereceye gelirler. Daha sonra Müslümanlar Mescid-i Aksa'dan aşağıya inip Yahudilerin üzerine hücum ederler. Gargat ağacı dışında taş, duvar, ağaç, hayvan ve her şey dile gelip "Ey Allah'ın Müslümanı, arkamda bir Yahudi var, gel onu öldür" diyerek Müslümanlara haber verir. Ve bu şekilde Yahudiler hezimete uğrar ve darmadağın olurlar. Tüm bunlar yaşanırken Hazreti İsa aleyhisselama baktıkça eriyen Deccal kaçmaya başlar. Hazreti İsa aleyhisselam Kudüs yakınlarında Babülüt'te Deccal'a ulaşarak onu kıstırır ve elindeki mızrağı ile Deccal'ı öldürür. Böylece Deccal fitnesine son verir. Deccal'e verilen yetkiler, imanı güçlü olmayan kimseler için onun ne büyük bir tehlike olduğunu göstermektedir. Büyük bir fitne ve imtihan olan Deccal'ın emriyle bol yağmurlar yağması, bol bitkiler yetişmesi, bu sebeple kısa zamanda gelişip semiren sağmal hayvanların bol süt vermesi, bazı kimselerin Deccal'e inanmaması üzerine ertesi gün sularının çekilip çayır çimenlerinin kuruması, bu sebeple hayvanlarının helak olması, Deccal'in bir viraneye emretmesi, üzerine oradaki definelerin onun arkasından gitmesi, kendisine inanmayan bir genci kılıcıyla ikiye böldükten sonra onu tekrar diriltmesi önem arz eden olaylardır.
Bütün bu harikulade olaylar, o günlere yetişen müminlerin büyük bir imtihandan geçeceğini göstermektedir. Öldürülüp diriltilen gencin Deccal karşısındaki tavrı ne kadar haşmetli ve anlamlıdır. Adeta Deccal'e, sen beni 1000 kere öldürüp diriltsen de, ben sadece kainatın yegane Rabbine iman ediyor ve senin bir sahtekar olduğunu biliyorum dercesine alaycı bir tavırla gülümsemesi, imanın sarsılmaz gücünü güzel bir şekilde ortaya koymaktadır. Her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.